Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Burak Özçivit ve sevgilisi, eşi, e, hayat arkadaşı Fahriye Evcen'den özel görüntülerle geldim arkadaşlar. İkili el ele görüntülendi ve aşıkların en muhteşem karelerini e, magazin e, e, magazinciler e, yeni paylaşımlarıyla, yeni görüntüleriyle sizleri mutlu etti ve bu muhteşem görüntüleri yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntüleri, en özel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.